Sesli Köşe 5 Eylül 2021 Bir Gün Gazetesi Ümit Alan. Varyant haberlerini okurken neleri unutmamalıyız? Başlık endişelendirmesin. Televizyona çıkıp her konuda gelişine sallayan gelişigüzel yorumculara dönüşmedim. Konunun bilimle ilgili kısmında sadece uzmanlarına referans vereceğim. Zaten aslen de dijital medya okuryazarlığı ve medya eleştirisi perspektifinden ele alacağım. Siz de farkındasınızdır. Covid-19 pandemisiyle ilgili olarak bir varyant haberleri gerçeğimiz var. Beta'ydı, delta'ydı, mu'ydu derken sürekli yeni varyantların çıkışı bildiriliyor ve korkutucu haberlerle servis ediliyor. Tıklanması garanti haberler diye bir kategori varsa şu sıra varyant haberleri başı çekiyor. Bu da tabii internet haber sitelerinin tık iştahını kabartıyor. Suçu onlara atıp çekilemeyiz. Burada bir arz talep ilişkisi var ve bu ilişki hepimizi zehirliyor. Bu haftaki köşe vuruşunun derdi bu. Sorusu şu: varyant haberlerini okurken neleri unutmamalıyız? Bilimin çalışma hızı, sosyal medyanın konuları işleme hızıyla aynı değil. Bilim bazen yanlışlanarak, bazen doğrulanarak ilerlenen uzun bir keşif süreci. Ancak sosyal medya çağında sorular çok hızlı şekilde akışa düşüyor ve çok hızlı bir şekilde cevap bekleniyor. Bilim kendi hızıyla bu sorulara cevap ararken de aradaki boşluğu bazı şarlatanlar ve etkileşim canavarları dolduruyor. Oysa MIT Technology Review'dan Mia Sato'nun makalesine görüş veren Johns Hopkins Center for Health Security bilim insanı kadrosundan Gigi Kwik Gronvall, bu salgın 10 yıl önce olsaydı böyle bir konuşmayı yapıyor olmazdık. Bu varyantlar ancak 10 yıl sonra bir gazetede çıkardı ve kimse buna dikkat etmezdi. Şu anda odaklanmamız gereken şey aşıların işe yarıyor olmasıdır diyor. Gronvall'ın söyledikleri sosyal medya ile ilgili sık vurguladığımız bir endişenin altını çiziyor bana kalırsa. Tıklama ve etkileşim temelli çalışan bir medya makinesini beslemek için bazı konularda bilmemiz gerektiğinden çok daha fazlasını aceleyle öğrenmeye çalışıyor ve bir info obezite yaşıyoruz. İtiraf etmek gerekir ki çoğumuz varyant nedir bilmeden korkuyoruz. Bunda çok da sorumluluk hissetmeden korkutucu bir dille yapılan haberlerin etkisi büyük. Sadece sosyal medyada dönen safsatadan bahsetmiyorum. Dünyadaki en büyük haber kuruluşları bile hakemli bir dergide yayınlanıp yayınlanmadığına bakmaksızın her türlü makaleye referans verebiliyor. Çünkü sosyal medya ve internetin hızı hiçbir konuyu uzun uzun araştırıp haberler veya yazı dizileri yayınlamaya izin vermiyor. O an için Mu varyantı trend topikse mutlaka onunla ilgili içerik üretmek zorundasınız. Böyle olunca endişe büyüyor. Oysa varyant dediğimiz türler Covid gibi virüslerde her zaman olması beklenen bir durum.
Çünkü Cat Ferguson'ın makalesine göre Covid'i bir ağaç olarak düşünürsek varyant da o ağacın bir dalı olarak beliriyor. Yeni dallar yetiştikçe de bilim insanları bunları yeni isimler koyarak takip ediyor. Koyulan her yeni bilimsel ad otomatik olarak bu virüslerin büyüdükleri daldan farklı davranacakları anlamına gelmiyor. Özetlemek gerekirse bilimin ilerleyişinde tahmin edemeyeceğimiz kadar çok nüans var. Bunları bilmeden, sürecin sonuçlanmasını bile beklemeden indirgemeci bir şekilde yapılan haberler de sadece bu konudaki endişe ve cehaleti derinleştiriyor. Bu köşede daha önce Daniel Kahneman ve başka çeşitli kaynaklara dayanarak işledik. Kötü habere öncelik veren bir doğamız var. Sosyal medya algoritmalarını besleyen en önemli kaynaklardan biri de doğamız olduğuna göre varyant haberleri algoritmik rekabete önde başlıyor. Daha fazla ilgimizi çektikleri ve bu yüzden olduklarından daha büyük işlendiklerini unutmamalıyız. Varyant haberlerini abartılı işlemenin sonuçlarından biri de aşı karşıtlarına yeni alanlar açmaları. Çünkü her yeni varyant haberi şimdi olduğumuz aşılar işe yaramayacak mı endişesi yaratıyor. Oysa varyant adının konulup haberin yapılmasıyla mevcut aşıların üzerinde etkili olup olmadığını anlaşılması için bir araştırma sürecinin geçmesi gerekiyor. Haberler belirsiz şekilde henüz bu süre geçmeden yapılınca aradaki boşluğu safsata dolduruyor. Bu da aşı karşıtlarının işte yeni varyantlar çıkıyor, olduğunuz aşılar işe yaramayacak demesi için bir zemin yaratıyor. Bu zemin umutsuzluğu ve aşılara karşı olan güvensizliği besleyebilir. Medya kuruluşlarının varyant haberlerinde daha sorumlu davranmasını istemem bir işe yarar mı bilmiyorum. Ama sosyal medya kullanıcısı okurlar olarak varyant haberlerine karşı gardınızı almanızı tavsiye edebilirim. Önemli olan etkisi bilimsel olarak da kanıtlanan maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat etmeye devam etmek ve aşı olmak. Her varyant haberiyle endişelenip umutsuzluğa kapılmak şimdilik erişemeyeceğimiz bir lüks olarak kalır umarım. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.